So find a way to
Hello! iki bin on dokuza benim hello'mla girdiyseniz veya gireli bir beş on dakika olduysa size çok teşekkür ediyorum. <laughs>
<laughs>
Beni seçtiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Böyle açmamın sebebi bu videoyu tam on ikide yayınlamak istiyoruz. Öyle olur mu bilmiyorum. Kendime de çok güvenemiyorum şu an ama öyle olur herhalde. Ha?
Öyle olacak, evet.
Oldu mu yani şu an?
Olur.
O zaman videoya başlamadan önce hepinize çok güzel, sağlıklı, aşklı, bol paralı, huzurlu, böyle ne istiyorsanız yani artık bir iki bin on dokuz hatta iki bin yirmi, iki bin yirmi bir diliyorum. Bu arada ben yine bana gerizekalıdan <laughs> yapmışlar ama ben iki bin on sekiz boyunca, boyunca demeyeyim de şunu fark ettim. Ben iki bin on dokuzdayız sanıyordum.
Gerçekten mi?
Allah belamı versin ki. Ve Ece ile kavga ettim. Hayır biz iki bin on dokuzdayız diye geçen. Kavga ettim. Onu buna inandırdım ve asla telefonlara bakmıyoruz. Ve Ece tamam dedi.
<laughs>
Hani kız şu cümleyi kurdu. Doğru. O kadar net konuştum ki iki bin on dokuzu yaşadığımıza ve yirmiye girdiğimize dair. Ya onu buna ikna ettim.
O zaman sen şu an iki bin yirmiye giriyorsun.
Ben iki bin yirmiye gidiyorum. Siz kaça giriyorsunuz bilemem. Çünkü bana astroloğum dedi ki iki bin yirmi ikiyi bekle. Asıl dedi olaylar o zaman olacak. Hemen girmem lazım iki bin yirmi iki.
iki bin yirmi.
Bilmiyorum, çok güzel şeyler olacakmış. Sen diyor şimdi diyor bir şey yaptığını sanıyorsun. Ünlü oldum falan sanıyorsun dedi bana. Can yazıyor. Böyle bütün ünlülere falan yıldız haritası çıkaran Can. Çok da severim. O baktı ve bana böyle söyledi. Eğer ki iki bin yirmi ikide bir şey olmasın ya da başıma kötü bir şey gelsin, senle o zaman görüşeceğim <laughs> canım arkadaşım. O zaman iki bin yirmi iki sen yaşayacaksın. Neyse. Nasıl bir makyaj yapıyor?
Ne?
Şey gibi düşün. Babamdan gizli dışarı çıkıyorum bugün.
Akşam yılbaşı kutlayacağım.
Ha.
Kızlı erkekli.
Ne biçim konuşuyorsun <laughs> sen? Kızlar erkekler aynı yerde kutlayamaz mı?
Fark etmez.
Bağnaz bağnaz konuşma lütfen. Hayır, yalan söylüyorum. Ah babam ah. <laughs> İzleme bu videoyu, sana zamanında söylediğim yalanlar. Çocuklara kötü örnek oldum diyecekler şimdi.
Şu an oldun zaten.
Şey dermiş. Sence ilk defa şu an mı oldum kötü örnek? <laughs> Bütün Türkiye bunu konuşuyor ya. Dur. En merak ettiğim fondöteni Amerika'dan daha Amerika'yı anlatacağım ben sana. Dur. Buldum ve bunu deneyeceğiz şimdi. Çok güzel olduğuna dair, inanılmaz kalıcı olduğuna dair söylentiler var. Ama sizin gerçek YouTuber'ınız şimdi her şeyi ortaya çıkaracak.
iki bin on dokuzdan ne istiyorsun?
Ben iki bin yirmi ikiye giriyorum. Ha, iki bin on, iki bin yirmi.
iki bin yirmi iki.
<laughs> Dur kafam karıştı. Biz şu an iki bin on dokuza giriliyor değil mi?
Evet.
Tamam, ben iki bin yirmiye giriyorum.
Ne istiyorsun iki bin yirmiden?
Ne istiyorum biliyor musun?
<laughs> Her şeyim var. <laughs> Yani aynı şekilde devam etsin. Böyle gitsin, güzel böyle ya. Sağlığım yerinde, ne bileyim, huzurluyum, kazanıyorum çok şükür.
Güzellik desen.
E, o zaten sadece iki bin on sekizde olan bir şey değil. O yani bin dokuz yüz doksan dörtten beri bende olan bir şey olduğu için.
Ben aşk istiyorum.
Ya onu herkes ister. Tek eksiğin aşk mı peki?
Yani olabilir, evet.
Ya şanslısın.
Yani sağlığım yerinde.
Param da var diyor.
Param da var.
Oh!
Türkiye'nin en güzel kadınıyla çalışıyorum.
Woohoo! İşte bu. Bunu demeni bekliyordum.
Ama eksik olan şey aşk.
Aşk mı? Onu da benden medet umdun ama çıkmadı be acı.
Onu bir zorladım ama.
Ama şimdi bir bak, bir bana bak, bir şu güzelliğe bak, asalete bak, bir de aynaya bak. <laughs> Ya şaka yapıyorum, seni o kadar çok seviyorum ki. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Fondöten güzel ha. Bayağı güzel.
Şu sevmediğin Amerika'yı anlat bakayım. Herkesin Amerika rüyası.
Ya Allah aşkına Amerika sevdalıları lütfen bu videoyu hemen terk etsin. iki bin on sekizimin en boş, en saçma uyuduğum, bütün düzenimin alt üst olduğu bir haftayı Amerika'da yaşadım. Az kalsın on beş günümü yaşayacaktım ki hemen biletimi öne aldırdım ve ülkeme döndüm. Abi niye bu kadar abarttınız? Ya ben yanlış sezonda gittim. Kaliforniya'ya gittik biz. Hani daha yazlık falan. Yani gerçi yine sıcak ama oranın en soğuk haliymiş. O sıcak yani. Öyle dediler. Ama yani neyi abartıldı ki bu kadar? Hollywood, Hollywood, Hollywood. Gittik Hollywood'a. Walk of Fame var ya, yıldızlı. Allah belamı versin, sanayi mahallesi. Yemin ediyorum sana hiçbir şey yok etrafta. Hani şöyle hiçbir şey yok. Hani insan öyle bir bekliyor ki hani Walk of Fame deyince her yerde çok şık mekanlar, restoranlar. Bir tane alışveriş merkezi vardı. Gördüm, koşmaya başladım zaten. İçeri giriyorum hani. Pozitif bir şeyler göreyim diye. Sonra döndüm oradan. İleride belki güzel yerler vardır. Gitmedim ben.
Başka nereye gezdin?
Las Vegas.
Onu gördük, kumarda iyi kazandın ha.
Koydum yirmişer dolar sürekli. Veriyor iki yüz, veriyor iki yüz. Ama ben o makinelerde gerçekten şanslı bir insanım biliyor musun? O meyve yani meyveden kim para kazanır diye sorsalar sana Danla Bilic'te.
<laughs>
Londra'da iki bin beş yüz pound indirdim o makineden. Kaç poundla indirdim sor?
Kaç?
beş. beş. Tükendim. Bütün nakiti tükettim. Dedim beş pound nasıl beni <laughs> hani kurtarmayacak? Sok damla makineye. Arkadaşımla soktuk makineye. Bir bastık. iki bin beş yüz pound. Pembe bir duvar. Herkesin fotoğraf çekin diye. Wall Street duvara. Tamam, okey. Oraya söyleyecek bir şeyimiz yok. Etrafında bir gör. Hani bir gör. Bir bok yok abi. Yok yani. Amerika'yı beğenmemiş. Elin Kütahya'sı. Beğenmek zorunda mıyım? Beğenmek zorunda mıyım? Beğenmedim. Amerika'ya bile bok atıyor. Vizyonsuz. Amerika'ya gitti. Türk yemeği yedi.
Yemeğime bari karışmayın artık ya. Ya yediğim yemeğe karışıyorlar artık. Kafayı yiyeceğim. Amerika'da Türk yemeği yedim diye ne vizyonsuzluğum kaldı, ne işi kültürsüzlüğüm kaldı. Canım istedi kebap yedim. Canım istedi mantı yedim. Keyfimin kahyası mısın? Sen mi ödüyorsun yediğim yemeği? Ona takmışlar kafaya.
Doğru.
Amerika'yı beğenmemiş. Rodeo Drive, Rodeo Drive. İşte inanılmaz lüks, şöyle iyi böyle iyi. Ne farkı var İstinye Park'tan? Ne farkı var? Hani sanarsın yedi kilometre. Ortasından otel buldum. Herkes çünkü tüm giden arkadaşım. Rodeo Drive'da kal, çok iyi, şöyle bilmem ne. Ortasında otel buldum. Karşım Balenciaga, yanım Hermes yok, Prada yok diyor. Mükemmel bir otel. beş adım atıyorum, bitiyor zaten Rodeo Drive.
<laughs>
Bomboş. Ben Amerika'ya gitmeden önce tüm Amerika'ya gitmiş daha önce arkadaşlarım hepsi. Seni çok kıskanıyorum işte, keşke biz de gidiyor olsak şimdi tekrar, işte pislik Amerika'ya gidiyorsun, sürekli bu tarz muhabbetler. Amerika'ya gittim, hepsine ki bok mu var Amerika'da, böyle yapıyorlar değil mi?
Nasıl yani?
Siz gerizekalı mısınız canım arkadaşlarım? Beyinsiz misiniz? Ben gitmeden önce Amerika övücüsü herkes şimdi şey, beklentinin altında kaldı değil mi? Niye acaba? Hani o kadar kurdular ki beni Amerika'ya. Mükemmel, sürekli canlı bilmem ne. Bu arada yine söylüyorum, kızmayın bana. Tabii ki kötü değil. Asla, hani Amerika lan sonuçta, anladın mı? Ama beklentini o kadar yükseğe çıkarıyor ki herkes, Amerika'ya giden herkes. Sen sanıyorsun ki hani insanlar uçuyor Amerika'da. Uçan arabalar falan dolaşıyor. Yok. Kusura bakmayın yani.
Bir daha gitmezsin ama herhalde.
New York'a gidebilirim. Ben zaten New York'a gitmek istemiştim. Beyefendiler sıcak manyağı olduğu için New York'a gidemezlermiş. Onlar gidemezlermiş New York'a. O yüzden şeye gitmek zorundaymışız. Kaliforniya'ya. Tarte kullanıyorum concealer'ım. Göstermeye gerek yok.
Neler aldın Amerika'dan? Bana bir şey aldın mı? Gerçekten. Magnet bile mi?
Var evde bir sürü magnet, birini vereyim.
Tamam, olur. Ağacını sevdin mi? Sana aldım.
Bayıldım. Yani ben hayatımda bu kadar e, iyi tasarlanmış. Şu nedir?
O da küçüğü.
Küçüğü olduğunu farkındayım.
Hangisini istersen.
Neden bunu isteyeyim mesela ya da neden onu isteyeyim?
Niye kötü mü, ne güzel gittim aldım senin için değişiklik olsun diye, konsept yeni yıl.
O konuyu ben açacaktım ama açmışsın. Ya ben şunu çok merak ediyorum. Bu benim çok dikkatimi çekti ve masada duruyor. Bu neden mesela? Ya da hani bunu aldım, neden süs yok üstünde? Ya da mesela bunun üstünde neden süs yok?
Var ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane şundan var üstünde.
Azla yetinmeyi öğren.
Abi yok, onu artık öğrendim. Onu çok iyi öğrendim bu ofiste.
Beklentiyi asla yüksek tutmuyorum. Yanlış anlama beni. Ama bu nedir yani?
Bence güzel. Ben çok sevdim. Bayağı iyi. Tam bir yılbaşı ağacı. Eksiksiz.
Derken?
Bir Noel babası eksik.
Ağaçta bir şey yok, sorun o. Ağaç koymuşsun arkama. Yılbaşı ağacı değil, ağaç koymuşsun arkama. Sorun burada zaten.
O ağacı birazcık yakınlaştırır mısın?
Çok özür, çok özür diliyorum bu dekordan insanları.
İnsanlar da görsün.
Hatta ben şöyle koymak istiyorum bunu bir süre. Oldu mu? Sorun yok.
Oldu.
Lütfen böyle kalsın. Çok iyi bir yılbaşı konsepti. Giriyorum mesela YouTube'a, insanlar o kadar güzel videolar çekmiş ki arkaları ışıl ışıl, süslü, pozitif ve çok güzel yanan ağaçları var.
Senin onlara ihtiyacın mı var?
iki milyonluk YouTube kanalında olan ağaca bak. Şuna bakma hatta, şuna bak lütfen.
O çok güzel bence. Bayağı iyi. Bayağı güzel bir ağaç. Çok gerçekçi de duruyor. İyi bence.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben şu an o kadar iddialı konuştum da ben hiç yılbaşına yalan söylemediğimi fark ettim şu an.
Bir şey.
Söyledim.
Söyledim mi?
Söyledim.
Hadi anlat.
Dur hatırlamaya çalışıyorum. Söyledim. Biz Kütahya'da hep Hilton'da kutlardık. Şey olurdu Hilton'da, eğlence olurdu. Babamlar da oraya güveniyor hani otel güvenlikli bir yer diye. Oraya gitmeme izin verirdi benim arkadaşlarımla. Ben de oraya giderdim. Sonra oradan çıktığımda yalan söyledim ben bir gün. Ay benim... Ay bir şey anlatacağım. Bir gün yılbaşı yine Hilton'da İlayda diye bir arkadaşım var, tamam mı? Kutladık, eğlendik <laughs> falan bir şeyler. Ha, arkadaşlarımız dedi ki sigara içmeye çıkalım. Ondan sonra biz de tamam biz de gelelim yanınıza dedik. Terasta sigara içiyor bunlar. Tamam biz terasa yürüyoruz. İlayda bir anda önümden yok oldu. İlayda düşmüş. Amcanın biri de bunu tutmuş yazık. Ama çok kötü düştü, tamam mı? Neyse sorun yok. Sonra aşağı indik hiçbir şey olmamış gibi. İlayda halaya falan kalktı. Ama ne halay çekiyor görmen lazım. <laughs> Bütün salon dolaşıyor yani. Böyle bir halay, ben şoka falan girdim. İlayda nasıl bu halayları çekebiliyor falan diye. Neyse ertesi gün oldu. İlayda'yı da eve babam bıraktı çıkışta. Bunlar işte yolda muhabbet etmişler, sohbet etmişler falan. Ertesi gün oldu, İlayda'nın ayağı çıkmış. <laughs> Ve bunu fark etmemiş. Bir uyanıyor sabah ayak bu kadar davul gibi mosmor. Bunu hemen hastaneye götürüyor ailesi. Doktorlar diyor kızım senin ayağın çıkmış. Hani gece nasıl uyudun? İlayda demiş ki uyumak ne ki ben halay çektim üç saat. Kız nasıl bir yılbaşı coşkusuysa artık. Nasıl bir yeni yıldan ümitlendiyse çıkık ayakla Allah belamı versin yirmi dakika halay çekti ya. Bu da böyle bir an. Şöyle bir palet kullanıyorum.
Ben de bir yılbaşında göster.
Göstermedim, Türkiye'de yok.
Yok, ha, Türkiye'de yok mu?
Yok Türkiye'de. Bu paleti kendim mi yaptım ya? Mac mi gönderdi? Bilmiyorum işte. Kırmızısını kullanmak için gösterdim.
Geçen birinin tweetini okudum, tamam mı? Birinin değil zaten, bu günde sekiz dokuz kişi aynı tweetleri attığı için benimle alakalı. Biri demiş ki işte Danla Bilic aslında çok zeki bir kız hani falan, böyle beni övüyor. Hemen altına şeyler. Neresi zeki, ne yapıyordu zeki, makyaj yapıyor sadece bilmem ne. Bak geri zekalı. Her insan zekasını bilimsel, ne bileyim eğitimsel konularda kullanmak zorunda değil. Ben aşırı zekamı toplumun ihtiyacı olan şeyde kullanıyorum. Ben zekamı benim hayat standartlarımı en yükseğe taşıyabilecek platformda kullanıyorum. Yani herkes yüksek I Q'sunu kitap yazarak, ne bileyim bir şey icat ederek. Yani şunu söylemek isteyeceğim. O küçük beyinlerinizle sakın benim zekamı eleştirmeye kalkmayın. Eleştiremezsiniz. Anlıyor musun?
Bravo. Hadi kitap yaz da. Bir tane kitap yaz.
Aleyna şiir kitabı çıkarıyormuş. Arkasındayım, yapsın. Aleyna Tilki ve ben <laughs> bu ülkede gerçekten gün içinde Twitter'da olsun, Instagram'da olsun en çok hakaret işiten iki insanız. Hala zirvedeyiz. İnanılır gibi değil. Hep zirvede olur mu bir YouTuber ya? Hep en çok o konuşulur mu ya? Her gün buraya çıkıyorum, her gün aynı makyajı yapıyorum, iniyorum. <laughs> Hala en çok konuşulan benim. Böyle bir şey olamaz. Haksız mı ya? Biri de şey demiş mesela. Seni nasıl unuttuk ama artık bir milyon izleniyorsun. Pardon da insanlar bir milyon izlenmek için kıçını yırtarken benim düşmüş halim bir milyon. Ama düşün yani, düşmüş halim bir milyon.
Düşmüş hali. Düştüğümüz gibi kalkmasını da biliriz.
Yo, ben çok okeyim şu an. <laughs> Ama yani düşün, bir daha kurmak istiyorum o cümleyi. Düşmüş halim bir milyon. Hani düşün. Sizin yeni yılınız inşallah bok gibi geçer. Biraz daha kızartayım kendimi. Kırmızı görünüyor mu orada?
Bayağı kırmızı gözüküyor.
Emin miyiz?
Bayağı eminim.
Tamam, yeter o zaman. Çünkü ben buradan çok kırmızı görüyorum. Ne yapıyorsun pardon? Saygısız bu ofis. Bir gram saygıları yok insana.
Sabote mi etmek istiyorlar acaba seni?
Bilmiyorum. Her yerde olduğu gibi burada da kıskanılan bir insanım. Kirpik takacağım ben çok uzun süre sonra. <laughs> Hazır mısın? Ben hiç değilim çünkü.
Wow. <laughs>
Kahve mi yapıyor gerçekten?
Sanırım su kaynatıyor.
Görüyorsunuz değil mi?
Ne unuttum?
Kirpik nerede? Kestim attım bir yere. Kirpik nerede?
Or
Hayır o değil. Çıkardığım diğeri. Çok korktum. Allah'ım lütfen kirpik yapıştırıcımı getirmiş olayım. Allah'ım lütfen.
Allah'ım teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Tacım çok güzel değil mi? Ay ben bunu son dakika buldum.
Sözü.
Sonra hemen kızlara yazdım. Gaios Design. Evet. Dur yanlış. Kıza da sordum biliyor musun? Yanlış söylemeyeyim de. Gaios. Gay, Gaios. Evet Gaios. Gaios diye yazılıyor işte. Ay dedim ne olur onu hemen gelip alabilir miyim? Dedim. O da evet dedi. Hemen gidip aldım. Ay kirpik takmayı öğrensen ne güzel olur.
Ben mi?
Ha.
Tamam.
Ben uğraşmam. Sen takıverirsin bana. Şu kirpiğimi takayım da sallayacağım birkaç kişi var.
Birkaç kişi hem de. Vah.
Toplu konuşacağım. Ulusa sesleniş. Üstüne alınan alınır. Ve mesela biri hakkında bir şey konuşuyorum ya. Biri geliyor diyor ki şu üstüne alınmış. O kim diyorum mesela.
<laughs> Tanımıyorum.
Tanımıyorum, üstüne alınıyor. Şimdi şu gözlerimin ortalarına dünyanın en iyi highlighter'ını süreceğim. Ofra ama kırık gösteremem. Beyaz highlighter'larda gerçekten bunun üstüne asla highlighter yok. Birkaç konu konuşmak istiyorum.
Bir ciddileştin sen.
Hı, ciddileştim. Ay bir şey söyleyeceğim de yani. Bu yılbaşı dönemleri, yılbaşı, sevgililer günü, ondan sonra var mı başka özel gün? Bizim bu YouTuber tayfa hemen şey, pat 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 içerikler full aynı. Ne giyeceğiniz yılbaşında, nereye gideceğiniz, saçınızı nasıl yapacaksınız, makyajınızı nasıl yapacaksınız? Bilir kişi misiniz siz? Bilir kişi misiniz? Herkes de bir aynı muhabbet. Kız önüne beş tane ruj koymuş. beş farklı kırmızı ruj. Wow. Çok önemli. Rujların hepsi aynı. Hiçbir fark yok. Hepsi kırmızı ruj. Saçmalamayın. Çok sinirlendim. <laughs> Aşırı. Bir giriyorsun YouTube'a her yer kıpkırmızı. Herkes kombin yapıyor. Kafayı yemiş gibi.
Ne giymemiz lazım peki yılbaşında?
Kesinlikle. Ay bana ne ya, bilir kişi miyim ben, ne giyersiniz giyin yani. Çıktı bir tane Murat Simu diye başımıza bir çocuk. Onu giyin, bunu giyin. Ben de ne dese yapıyorum enayi gibi. Şu ayakkabıyı alın diyor, çok iyi diyor, gidiyorum alıyorum.
<laughs>
Neyse o bilir kişi sayılabilir. Moda okumuş çocuk, dinleyeceğiz mecbur. Bir kombinler var. Yılbaşını nasıl kötü geçirebiliriz? Yılbaşını nasıl rezil rüsva olabiliriz kombinleri, hani anladın mı? Herkes bildiği işi yapsın. Benim bildiğim iş konuşmak mesela. İddialı makyaj yapıyor muyum? Yapmıyorum. Yani güzel yapıyorum da bu arada. Ama makyaj hakkında çok bir iddiam yok yani. Ben konuşurum. Herkes bildiği iş yapsın. Sen makyaj mı yapıyorsun? Makyaj yap kardeşim. Bronzer lazım bana. Burada varmış. Ya da ben bunu kullanmak istiyorum. Ama bu highlighter mı? Highlighter. <laughs> Mesela örnek.
Fırça yok.
Bronzer diye getirdiğim şeye bak, aynı şey diye.
Ne o?
Üf, turuncu allık. Neyse bunu bunu mu kullansam acaba? Aa, getirmişim gerizekalı, niye <laughs> söylemiyorsun?
<laughs>
Önümde duruyormuş. Aynı bunlar da, o yüzden karıştırıyorum.
What?
Ruj. Ruj, ruj, ruj. Ne süreyim, ne süreyim?
Ben seçmek istiyorum.
Hmm. Ne dedin?
Ben seçebilir miyim ruju?
Hayır.
Tamam.
Asla.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bunun üstüne bu.
O kadarını bilmem.
Bunları göstermeyeceğim çünkü bunları çok gıcık bir cümle ama Amerika'dan Forever yirmi bir'dan aldım. Onun, onun markası galiba. Hiç önemli değil. Bu da şey işte, renksiz gloss. Gloss ama. Çok güzel oldum.
Tam bir Miss Turkey.
Gerçekten çok güzel oldum. Ve umarım bu yıl güzelliğimin bedelini çok ağır ödemek zorunda kalmam. Ama hiç sanmıyorum. Bir şey söyleme. Yılbaşı makyajı yapıyorum diyenler bok yemiş. E bitti. O zaman bir videonun, yeni yılın ilk videomuzun, yeni yılımızın ilk <laughs> videomuzun sonuna geldik. İnşallah gerçekten diliyorum. Yeni yılınız çok güzel geçer. Her yılınız çok güzel geçer. Ee, benim mesela kendi adıma iki bin on altının benim yılım olduğunu düşünüyorum. Ee, iki bin on altı mıydı ben? iki bin on altı galiba. Evet.
iki bin on altı Kasım.
Evet, böyle bir şeyler yapmaya, hayallerimi gerçekleştirmeye başladığım o yıldı. İnşallah sizin hala olmamışsa bu yıl olur. Ee, sizi çok seviyorum. Herkese mutlu yıllar. Ne denir ki başka?
Herkese mutlu yıllar.
Dedik ya onu salak.
Ben dedim.
Ha. <laughs>
<laughs>
O zaman öpüyorum hepinizi. Haftaya görüşürüz. Bu araya da arada videoya Edis'i çağırdım.
Aa, geliyor mu?
Heh. Bilmiyorum, haber verecek inşallah.
Bayağı yanına yanına.
Gelmezse şarkılarına nasıl cover yapıyorum?
<laughs>
Dinle. Şaka yapıyorum. Edis gel. Gel yani, lütfen gel. Aa. Çok güzel oldum ya. Şu an makyajımı çıkarıp eve gidecek olmam çok kötü ve evin her yeri yıkık dökük.
Şimdi normal bir arkadaş gibi diyeceğim gitme kahve içelim. Bu sefer olayı yine başka yerden anlayacağım demiyorum.
Pardon, bir şey söyleyeceğim de yani. Seninle böyle kahve içmeye geldiğimi düşünmek istiyor musun gerçekten? Bu şekilde kahve içmeye gittim ya da ben bir Türk kahvesi alırım ama kafamda bu taç varmış mesela.
Evet, çok güzel olur.
Anan taksın o zaman bu tacı. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. iki bin on dokuzunuz çok güzel geçsin. Bye bye.
O ağacı almıyorsan ben eve götüreceğim.
Onun Allah belasını versin. Gerçekten bunu da Allah belasını versin. Size güvenen aklıma yazıklar olsun benim. Dur pozumu vereyim de öyle kapat videoyu.